Rıdvan azıcık yandırsan olur mu? Heh, teşekkür ederim. Harikasın. Sağ olasın. Önsöz T V izleyicileri, İ H D İstanbul, e, İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi on yedi otuz bir Mart Uluslararası Gözaltında Kayıplar Haftası nedeniyle Şişli Meydanı'nda bir mum yakma eylemi yaparak gözaltında kaybedilenleri anmak istemişti. E, fakat polis e, büyük bir güvenlik önlemi alarak e, e, eylemin, etkinliğin yapılamayacağını söyledi. İ H D yetkilileri konuştular. E, emniyet görevlileriyle dağılacaklarını ve derneğe gideceklerini söylediler. Fakat şu an buna rağmen, bir dakika ben de buradayım. Buna rağmen e, önleri kesildi. Şu anda abluka altındalar ve bekletiyorlar. Neden bekletildiğimizi bilmiyoruz. Çünkü İ H D yetkilileri arkadaşlar İ H D şubesine gidiyoruz diye duyuruda bulundular bütün gelenlere. E, biz de basın olarak onlarla birlikte e, meydandan ayrılırken şu anda e, polis ablukasına alınmış durumdayız. Bir çember içinde bekletiliyoruz. Sebebini de bilmiyoruz. Durumda neden durduğumuzu da bilmiyoruz burada. Evet, şu an Besna Tosun açıklama yapıyor.
Toplu olarak buradan Taksim'e doğru yürüyüşe geçtiniz. Kanunsuz eylem başladı. Gözaltı yapıldı. Nokta.
Şu anda avukat Cihan Tosun emniyetle görüşüyor. Ee, söylenen şu, e, derneğe gidiyoruz diyerek kanunsuz şekilde yürüyüşe geçtiniz deniliyor. Ama böyle bir şey yoktu. Sadece herkesin toplanmasını ve alandan ayrılmasını sağlamaya çalışıyorlardı. Duyuru olarak da bize İ H D'ye gidiyoruz denildi.
Niçin bir e, güvenlik sağlayıcı on kişiler dağılacağız diyor. Bunda yani dağılacağız diyor. Daha ne yapılabilir? Yürümeyecek. Ben ya yürüyüş yaparsak yahut dağılacaklar. Yürüyüş yok. Yürüyüş yok. Burada bir yürüyüş yapılmayacak. Yani oraya doğru bir yürüyüş söz konusu. Tek tek
Yürüyüşe, yürüyüşe geçtikten sonra beyefendi bir abluka var ya. Abluka. Abluka, sizin de abluka, ablukanın. Güvenlik olarak. Toplu yürüyüşten dolayı diyor. Bunu yaptık, toplu yürüyüş olmayacağına kanaat getirirsek
Evet, toplu yürüyüş olmayacağını kanaat getirirsek e, ayrılabilirsiniz alandan diyorlar. Ama zaten bir yürüyüş söz konusu değildi. Sadece çağrı yapıldı ve insanlar alandan ayrılmaya başlamışlardı. O sırada gördüğünüz gibi burada bir çember içindeyiz bir grubumuz. Burada da İ H D'den yetkililer ve avukat Cihan Tosun e, durumu izah etmeye çalışıyor.
Ben burada olacağım. Herkes bitene kadar. Tamam, ben görüşeceğim arkadaşlar. Tamam, geliyorum ben. Açabilir misiniz lütfen?
Açın arkadaşlar.
Toplu yürüyüş olduğu için kapatılmış burası. Hayır, eğer toplu yürürseniz gözaltı yapacağım diyor, tamam. Garantisini ben verdim. Şimdi teker teker açacak. Herkes teker teker gidecek ve farklı yerlerden dağılıp dergi toplayacak. Toplu yürüyüş yok. Tamam. Herkes şimdi teker teker bırakacak.
Zaten yoktu ki.
Ya ben zaten yok, anlatamıyorum arkadaşlar.
<laughs> Çok enteresan yani. <laughs>
Konuşmayalım lütfen. Tamam, tamam mı? Şimdi açılacak ve herkes...
Tamam.
Ben söz verdim. Hayır. Herkes gidene kadar buraya kalmaya garantisini verdim. Herkes gidecek. Eğer toplu yürüyüş olursa müdahale olur. Ama ben buradayım.
Toplu yürüyüş mü var bugün?
Hayır yok ama anlatamıyorum ben zaten.
<laughs> Anlatamıyor ki, anlatamadı yani.
Kalp krizi geçirdim ben.
Gidiyorduk zaten yani. Gidiyorduk, kendimizi burada bulduk.
O araya gidiyor.
<laughs>
Hadi o zaman.
En son bizi bırakacaklar sanırım. <laughs> Evet. Şimdi
Basın da lütfen eşlik etmesin arkadaşlar.
yok tamam yani şurası dağılsın, biz de dağılacağız yani. Biz de öyle yapıyorduk, dağılıyorduk yani. Ne olduğunu anlamadık ki zaten.
Anne. Ya Gülseren, anneyle sen beraber, o beraber çıksın anneyle.
Evet, burada böyle şimdi e, kısım kısım dağılmayı bekleyeceğiz. En sonunda sanırım bizi bırakacaklar, gideceğiz. Öyle görünüyor şimdilik.
Bir dakika. Dur abi.
Önsöz T V izleyicileri, yeni açanlar için tekrar etmiş olalım. Bugün e, İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplar Komisyonu tarafından e, <laughs> Cumartesi insanlarıyla birlikte e, Şişli Meydanı'nda mum yakarak bir anma etkinliği e, yapılacaktı. Gözaltında kaybedilenler için bir anma etkinliği olacaktı. E, fakat e, etkinliğin başlamasına yarım saat kırk dakika kala e, polis etkinliğin yapılamayacağını ve burada eylem yasağı olduğunu söyledi. E, İ H D'liler görüşmelerini yaptılar. En sonunda ikna edemedikleri için e, kitleye İ H D İstanbul Şubesi'ne gidiyoruz, etkinliğimizi orada gerçekleştireceğiz diye duyuru yaptılar. Fakat buna rağmen e, gördüğünüz gibi abluka altına alındık bölümler halinde e, ve gidemedik. E, sebep olarak da grup halinde yürüyüş yapıldığı e, iddia edildi. Fakat yürüyüş yoktu. E, gruplar halinde e, dağılmaya çalışıyorduk ve İ H D e, İstanbul Şubesi'ne gidecektik. E, ama gördüğünüz gibi şu an e, bir abluka içindeyiz. Tekrar e, emniyetle yapılan görüşmelerde yürüyüş olmadığı ve İ H D'ye gitme üzerine çağrı yapıldığı belirtildi. E, İ H D avukatları ve yöneticileri konuşmanın sonunda e, İ H D şubesine gidileceğini söyleyerek serbest bırakılmamızı istedi. Şimdi gruplar halinde, daha doğrusu tek tek iki iki buradan uzaklaşmalarını bekliyoruz. Buradaki ablukada, ablukada e, bulunanlar da en son ikişer üçer bırakılacak diye bekliyoruz.
Başkanı bekliyorum. Çıkar.
Birkaç kişi kaldık. Birer ikişer buradakiler de çıkıyor. Evet, son birkaç kişi kaldı. Mumsafiroğlu, e, yanındaki arkadaşı ve e, İ H D'den bir kişi daha ablukanın içindeler. Toplu çıkılmasın diye ikişer üçer meydandan uzaklaşmaları bekleniyor. Onlar bu tarafta yoklar. Onlar şu tarafa geçti bildiğim kadarıyla. Jiyan orada. Evet, şimdi birlikte. Bitti, evet. Görüş, tamam. Tamam.